Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. 20-26 Ocak tarihleri arasını konuşuyoruz. Bu hafta terazi burçları için daha çok ikili ilişkilerin ya da çocukların ön planda olduğu bir geçiş olacaktır. Astrokronos'ta neler var? Her şeyden önce bu hafta aylık buluşmalarımızın ikincisini gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz etkinlikle ilgili videoya YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu haftaki etkinliğimizde de bu yeni ayı ve bir sonraki dolunayı ve bu süreç içerisindeki diğer görünümleri konuşacağız. Merkür Retrosu'nu ve aylık diğer geçişleri konuşacağız. Göstergelerin katılımcı haritaları üzerinde nasıl etkili olduğunu yorumlayacağız. Aynı zamanda da soru cevap yapacağız onlarla. Eğer katılmak isterseniz açıklamalar bölümünde linki bulabilirsiniz. Güneş Kova burcuna geçiş yapıyor bu hafta ve sizler açısından yavaş yavaş odak noktanız ikili ilişkiler, aşk hayatınız ya da çocuklarınızla ilgili konularla meşgul olabilir. Bu süreç içerisinde Güneş'in Uranüs'te bir kare açısı olacak çarşamba günü. O yüzden de özellikle riskli yatırımlara girmeyi planlıyorsanız çok tavsiye edebileceğimiz bir gün değil. Açıkçası bu biraz stresli bir açı. Tabii ki hemen ardından Venüs'ün ve Jüpiter'in uyumlu bir açısı olacak. Bu yüzden de haritalarınızı iyi değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Özellikle sabit burçların ilk derecelerinde göstergeleriniz varsa burada riskli yatırımlar yapmak tehlikeli olabilir. Bu yüzden de harita bazlı incelemek bu açı açısından önemli. Elbette Venüs'ün Jüpiter'le uyumlu açısı size daha çok çalışma ile gelebilecek gelirleri ya da aileden gelebilecek destekleri gösteriyor. Burada bazı şans ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Belki de iş nedeniyle taşınmalar gündeme gelebilir. Böyle bazı fırsatlarla da karşılaşabilirsiniz. Cuma günü genelde ay boşlukta geçiyor. Bu yüzden de çok verimli bir gün değil. Bugün belki elinizdeki işleri toparlayarak geçirebilirsiniz. Hemen ardından cumartesi günü bir yeni ay yaşayacağız ve yeni ay sizin 5. evinizde oluyor. Bu birazcık açıkçası daha çok çocuklarla ilgili konularda yeni gelişmeler olabileceği, belki bir hamilelik haberi bekliyorsanız eğer bu gündeme gelebilir. Bunun haricinde elbette aşk hayatınızla ilgili bazı olumlu gelişmeler de söz konusu olabilir. Çünkü her şeyden önce 5. ev sizinle uyumlu bir açı yaptığı için yeni ayın destekleyici etkilerini alacak gruptansınız. Bu yüzden de genel itibariyle bu yeni ayın sizin için olumlu geçmesini bekleriz. Ama dediğimiz gibi sabit burçlar olan Kova, Aslan, Akrep ve Boğa'da 4 derecede göstergeleriniz varsa bir miktar stres yaratabilir. Bu yüzden de süreci iyi değerlendirmek lazım. Keyifli bir hafta olmasını dilerim sizler açısından. Görüşmek üzere, hoşça kalın.